Toplumsal dayanışmaya ihtiyacımız olduğu bu günlerde değerli öğretmenlerimizle birlikte cennet kokulu çocuklarımızın davetine icabet ediyor, kanımızla can olmak için hayırda yarışıyoruz. Sizleri de 20 Mart'ta okulumuza bekliyoruz.
Kan vererek hücrelerimizi yeniliyoruz, Covid'e karşı bağışıklığımızı güçlendiriyoruz.
Kan bağışı kalp krizi riskini %90 azaltıyor. Bekliyoruz.
Peygamber Efendimiz bir insanı kurtarmak bütün insanlığı kurtarmak gibidir diye buyuruyor. Bu vesileyle 20 Mart Pazar günü okulumuzda gerçekleştireceğimiz kan verme kampanyasında sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Her kan bağışı 3 hayat kurtarır. Pazar günü hepinizi kan vermeye bekliyoruz.
Değerli velilerimiz, sadece 15 dakikamızı ayırarak kendimize bir iyilikte bulunalım, bir başka cana dokunalım. Bağışta bulunduğumuz her bir damla kan bir başkası için umut ışığı olacak. Var mısınız? Yardımlaşmaya, dayanışmaya, iyiliğe ve kardeşliğe bir el verelim.
Kan, kaynağı yalnızca insan olan bir maddedir. Kan anlık değil, sürekli bir ihtiyaçtır. Her bir kan bağışınızla 3 yaşam umut bulmaktadır. Lütfen kan verelim, can verelim.
Belki bir garibanım ameliyat masasında, kan verirsen yaşarım. Ellerinde hayatım, bir insanın umudu ol. Bağışınla yaşat onu, insanlığa sen örnek ol. Bağışınla yaşat onu. Belki ben bir gaziyim, çatışmada kurşun yedim. Belki ölmek üzereyim, ellerinde geleceğim. Bir insanın umudu ol, bağışınla yaşat onu. İnsanlığa sen örnek ol, bağışınla yaşat onu. Belki ben bir kazazede, kan kaybediyorum her nefeste. Bir çıkıp yardım etse, hayallerim ellerinde. Bir insanın umudu ol, bağışınla yaşat onu. İnsanlığa sen örnek ol, bağışınla yaşat onu.
Kan vereyim, can vereyim.
Kanınızı bağışladığınız kişi için değil, sizin için de kan vermek çok faydalıdır. Kan verelim, can verelim.
20 Mart Pazar, okulumuz mekan.
Sende de varsa imkan,
Senden alınacak bir damla kan,
ahirette yerin, cenneti mekan.
Kan en temel yaşam kaynağıdır.
Bir canlıda kan akışının durması demek hayatın durması demektir. 20 Mart Pazar günü okulumuza bekliyoruz.
Kan ver, can ol. Hepinizi bekliyoruz.
Türkiye'nin yardım deyince akla gelen ilk adresi Kızılay'a destek zamanı şimdi bizden. Kanımızla destek olalım ve 15 Temmuz Milli Birlik İlkokulu'na kan bağışı yapmak için davetlisiniz.
Kan ver, can ol, kan ver, nefes ol. Pazar günü kan vermek için hepinizi okulumuza bekliyoruz.
Kan vererek 3 kişiye can olabilirsiniz. Kan vermek hayat kurtarır. 20 Mart Pazar günü okulumuzda bekliyoruz.
Gönüllü kan bağışçısı olun, her zaman gönüllerde yaşayın. 20 Mart Pazar günü okulumuza kan bağışına bekliyoruz.
Bir can kurtaran tüm insanları kurtarmış gibi sevap alır. Haydi hayırda yarışalım.
Okulumuzda 20 Mart Pazar günü Kızılay tarafından kan bağışı kabul edilecektir. Sizleri kan bağışı için okulumuza bekliyoruz. Kan bağışlayarak 3 kişinin hayata tutunmasına katkıda bulunun. Kanınıza ihtiyacı olan insanlarla kan dostu ve can dostu olun.
Kan, fabrikada üretilen bir ürün değildir. Bitki değildir, yetiştirilemez. Ham maddesi biziz. Bunun bilincinde olalım. Okulumuzda kan kampanyasına katılalım.
Değerli velilerimiz, bugüne kadar okulumuza çok destek verdiniz. Şimdi de kan bağışında bulunarak destek vermenizi bekliyoruz. Unutmayalım, yapılamayan tek ilaç kandır.
Vereceğiniz kan başka hayatlara can verebilir. Kan verin, can verin. Kan bağışı kampanyamızda 15 Temmuz Milli Birlik İlkokulu'na hepinizi bekliyoruz.
Vücudunuz bedeninizin hayati sıvısı olan kanı eksildikçe üretir. Eğer vücutta bir kan eksikliği olursa vücut uyarılır ve yerini doldurmak için yeni kan üretimine başlar. Yani kan verince kan hücreleriniz yenilenir. Bu sayede spor yapmış gibi zinde olur, gençleşirsiniz. Kan bağışı kalp krizi riskini de %90 azaltır. Kan vermenin belki de en büyük faydası psikolojiktir. Kan vererek hiç tanımadığınız birine yardım etmek onurlu bir davranıştır. Ayrıca bağışınız sayesinde birinin veya birilerinin hayatını kurtarma düşüncesi paha biçilemez.
20 Mart Pazar günü
15 Temmuz Milli Birlik İlkokulu'nda kan kardeşi olmaya hazır mısınız? Hepinizi bekliyoruz.
Sevgiye, morale, sıcak bir bakışa, tatlı bir tebessüme ihtiyaç duyduğumuz şu günlerde sönmek üzere olan bir cana ışık olmak istiyorsanız 20 Mart Pazar günü düzenleyeceğimiz kan bağışı kampanyasına sizleri de bekliyoruz.
Sevgili velilerimiz, yapacağınız kan bağışıyla belki bir hayatın kurtulmasına vesile olacaksınız.
Her damla kan bir can. Haydi kan bağışına.
Söyle bakalım.
Kan ver, can ver. Kan ver, can ol.
Kan verelim, can olalım.
Her damla kan kurtarılan bir candır. Haydi kan bağışına.
Toplumsal dayanışmamızın her zamankinden daha önemli olduğu şu günlerde ihtiyaç sahipleri için gereken kan stoklarındaki düşüşü önlemek adına siz değerli velilerimizi, kan bağışlayıcılarımızı 20 Mart Pazar günü okulumuza davet ediyoruz.
Siz değerli velilerimizi, kan bağışçılarımızı, kan dostlarımızı 20 Mart Pazar günü okulumuza davet ediyoruz.
Bir damla kan hayat kurtarır. Kan ver, can ver.
Kan vermek, can vermektir. 20 Mart Pazar günü hepinizi okulumuza kan vermek için bekliyoruz. Kan ver, huzur bul.
Kan verelim, can verelim. 28 Mart'ta 15 Temmuz Milli Birlik İlkokulu'nda buluşalım. Bir damla kan bir hayat kurtarır.
Kan bağışı hayat kurtarır.
Kan kesinlikle verilmeli çünkü kan hücre yeniler ve vücudumuza büyük bir şekilde şifa verir. 3 ayda bir kesinlikle kan bağışında bulunalım.
Bir damla kan hayat kurtarır.
Kan veren can verir. Kan hayat kurtarır. Lütfen kan verelim.
Bir sağlıkçı olarak kan bağışı hakkında ne söylersiniz?
Kesinlikle kesinlikle verilmesini tavsiye ediyorum. Her
3 ayda bir, 3 ayda bir diyeceğiz.
Her şekilde.
Kan vücudu temizler.
Hayır yapacaksanız kan bağışında buluşalım. Kan ver, can ver. 20 Mart Pazar günü 15 Temmuz Milli Birlik Okulu'nda kan verelim.
Bir damla kan bir hayat kurtarır. Herkesi duyarlı olmaya davet ediyoruz. 20 Mart Pazar günü 15 Temmuz Milli Birlik Okulu'nda kan kampanyamız var. Herkes davetlidir.
Ver, can kurtar. 20 Mart Pazar günü 15 Temmuz Milli Birlik İlkokulu'nda kan bağışı vardır. Kan verelim, can kurtaralım.